Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle bu güzel küçük kare motiflerin yapılışını paylaşacağım. Arkadaşlar bu motiflerle çok güzel battaniyeler yapabiliriz birleştirerek. Bir sonraki videomda da birleştirmeyi gösteririm inşallah sizlere. Ee, dekoratif amaçlı kırlent, yastık yapabiliriz. Atkı, berelerde kullanabiliriz. Yelek ve hırkalarda kullanabiliriz arkadaşlar. Ve aklıma gelmeyen birçok alanda bu motifleri kullanabiliriz. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Ve bu motifleri büyütebiliriz. Onu da göstereceğim sizlere. Dilerseniz şimdi hep birlikte yapılışına başlayalım. Arkadaşlar sihirli halka yaparak başlıyorum. Bu şekilde bakın ipi koydum. Halkanın içerisinden geçirdim. Burayı elimle tutuyorum arkadaşlar. üç zincir çektim. Tığın başını doladım. İkili trabzan, başını doladım ve ikili trabzan yapıyorum. iki adet zincir çektim. Halkanın içine devam ediyorum arkadaşlar. üç adet yan yana ikili trabzan. iki zincir çektim. üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çektim. üç tane daha ikili trabzan. dört tane trabzan kümesi oluşturmuş olduk arkadaşlar. iki zincir çekiyorum ve bu ipi asılıyorum arkadaşlar. Bu ortasını sıkıştırdım. Arkadaşlar bu sihirli halkayı yapamayanlar beş altı adet zincir çekerek o zinciri birleştirip de ortaya küçük bir yuva yapabilir. Devam ediyorum. İlk zincir boşluğunun tepesinden kaydırarak birleştirdim. Bir zincir çekerek ipi burada kesiyorum. Evet arkadaşlar, ortayı yaptık. Şimdi başka bir renk alıyorum.
Herhangi bir boşluğun içerisinden ipimi geçiriyorum arkadaşlar. üç zincir çekerek ipi buraya sabitledim. Tığın başını doladım. Bu boşluğun içerisine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Başlangıç zinciriyle beraber üç tane oldu. Diğer boşluğa geçiyorum. Buraya önce üç tane ikili trabzan, arasına iki zincir çekeceğim. üç tane daha ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Ben daima aralarda iki zincir çekiyorum. İpin ve tığınızın kalınlığına göre zincirleri kendiniz ayarlayabilirsiniz. Benim ipim ince olduğu için ince de bir tığ tercih ettim. Evet arkadaşlar, burası köşe noktası oldu. Şunları yapıyorum şimdi. Sonraki boşluğa geçtim. Buraya da aynı şekilde üç tane ikili trabzan, araya ikili zincir, üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çektim. Sonraki boşluğa geçtim. Devam ediyorum. Bunlar bizim daima köşe noktalarımız olacak arkadaşlar. Ve aralara trabzan kümeleri oluşturarak motifimizi büyütebileceğiz. iki zincir çektim. Şimdi tekrar bu ilk başladığım noktaya geliyorum. üç adet ikili trabzan, iki zincir çekerek arkadaşlar bu zincirin tepesinden kaydırma tekniği ile birleştiriyorum. Bir zincir çekerek ipimizi kesiyoruz. Şu ortadaki ipi de biraz küçültmek istiyorum. Daha sonra bunları arkalarından biraz geçirerek kaybedeceğim. Evet arkadaşlar, ikinci sırayı da yaptık. Şimdi başka bir renk alalım. Ben rengarenk yapmayı tercih ettim. Renk kombinlerini size bırakıyorum arkadaşlar. Aslında arkadaşlar bu modelle evimizdeki bütün artık ipleri bu şekilde benim yaptığım gibi değerlendirebilirsiniz. Şimdi kırmızı bir ip aldım elime. Herhangi bir köşeden ipimi alıyorum ve sabitliyorum.
iki adet ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Başlangıç zinciriyle beraber üç tane oldu. iki zincir. Şimdi bu aradaki boşluğa üç tane ikili trabzan. Araya iki zincir. Köşeye geçiyorum arkadaşlar. Köşeler daima aynı. Önce üç tane ikili trabzan. Daha sonrasında araya iki zincir ve aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan. iki zincir çektim. Şimdi aradaki boşluğa geçiyorum. Buraya üç tane ikili trabzan. Araya iki zincir ve köşe boşluğuna geçtim. Aradaki boşluğa üç tane ikili trabzan ve köşeye aynı şekilde devam ediyorum. Son ara boşluğundayım arkadaşlar. Buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bir sonraki köşe noktama geldim. Burada üç tane ikili trabzan yapmıştım. Şimdi üç tane daha yapıyorum. iki zincir çektim ve zincirin tepesinden kaydırarak birleştirdim. Bir zincir çektim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben küçük bir kare motif üzerinden anlattım sizlere. Şimdi bu ipi buradan kopartarak farklı bir renkle ya da ortadaki renkle yeniden başlayarak devam edebilirsiniz. Kareyi büyütmek isterseniz. Köşeler aynı şekilde ilerleyecek. Aralara iki zincir çekeceğiz.
Kırmızı çok göstermedi. Şu şekilde açık bir renkle göstereyim. Arkadaşlar aynı şekilde köşe noktasından başlayalım. Bu sefer bu aradaki zincir boşluklarına üç trabzan, araya iki zincir. Bu tarafa da üç trabzan, araya iki zincir. Köşeler aynı şekilde. Arkadaşlar bu şekilde devam edersek büyütebiliriz motifimizi. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videomda sizlerle paylaşacaklarım bu kadardı. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videoları beğenip arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek arkadaşlar hoşça kalın.